Baba, Shalini...
Konuş Tripurari.
Bay Daşrat, eve geldim.
Buraya geldiysen neden beni arıyorsun peki? İçeri gir ama kapının dışında dur.
Tamam.
Sen neden ayaktasın? Senin oturman gerekiyor. Suşma, hadi otur lütfen. Uzun süre ayakta kalmamalısın biliyorsun. Dizlerin ağrıyor çünkü, lütfen. Dikkatli ol. Dinlen biraz.
Baba, Shalini...
Merhaba Bay Daşrat.
Viplav'dan yeni bir haber mi var?
Bay Daşrat, Viplav sığınma evini böceklere karşı ilaçlattı. Dulların hepsini otelde kalmaya ikna etti. Evet, Bay Daşrat, Viplav onlarla çok mutlu görünüyor. Hepsiyle arası çok iyi. Bu arada şu Dhaani, Viplav onunla birlikte evin tüm işlerini yapıyor. Temizlik yapıyor, eşya taşıyor. Bunları neden yapıyor hiç bilmiyorum.
Çok üzücü, çok. Biri hata yapar, diğerleri sonuçlarına katlanır. Peki Viplav ne zaman dönecekmiş?
Bilmiyorum Bay Daşrat, onunla bu konuyu hiç konuşmadım. Aslında Viplav sabah erkenden orada çalışmaya başlıyor.
O zaman beni oraya götür. Ben Viplav'la konuşurum. Baba ben...
Benim bu saçmalıklar için zamanım yok Kanak. Şöyle yap sen.
Evet.
Viplav'a git ve ona babaannesinin iyi olmadığını söyle, tamam mı? Sen gittiğinden beri ağzına hiçbir şey koymadı de. O zaman eve koşarak döner.
Bu doğru olur mu?
Viplav'ın dönmesini istemiyor musun? Bunun için küçük bir oyun yapamaz mısın? Şöyle yap. Git Viplav'ın en sevdiği yemeği getir. Ona gönderin.
Tamam.
Bu iyi fikir. Yemeği alınca çok sevinecektir.
Al şunu.
Sen bu yemeği al.
Tamam.
Viplav'a babaannesinin yemek yaparken elini tencerede yaktığını söyle.
Anladın mı beni?
Evet, evet Bay Daşrat.
Git.
Baba, bakar mısınız?
Evet. Tamam, hemen geliyorum. Evet, evet. Evet, hemen geleceğim. Tamam. Tamam. Pederlerin toplantısından aradılar. Hemen gitmem gerekiyor.
Evet. Özür dilerim amca. Sizi yanlışlıkla çöpe atmışım.
Sakin ol, sakin.
Yıllardır kocamın anılarına gözüm gibi baktım ben. Onlar benim yaşama nedenimdi.
Ağlama artık. Hadi kendine gel ne olursun.
Abla sen en büyüğümüz. Burada en deneyimlimiz sensin. Ailemizin yanında olacak kadar şanslı olmadığımızı biliyorum. Ağlamanın faydası yok.
Ne olur böyle yapma. Ağlama lütfen. Kocan her zaman kalbinde yaşayacak. Üzülme artık. Hadi lütfen sakin ol.
Burada ne işin var? Bize yeterince acı çektirmedin mi? Neden bizi rahatsız ediyorsun? Git buradan.
Bana bağırmaya çok heveslisin. Hanımefendinin kocasının ismini sormaya geldim. Söyler misiniz?
Neden oğlum? Ranjit Singh.
Vay! Böyle yakışıklı bir adamın ona yaraşır bir ismi olmalıydı. Subedar Ranjit Singh.
Fotoğraflarınızı getirdim hanımefendi. Neden hala ağlıyorsunuz? Size büyük anne diyebilir miyim?
Evet oğlum. Bana büyük anne demeyeceksin de ne diyeceksin?
Eskiden babaanneme prenses derdim. Prenses kralın kızı demek. Çocukken hayaletlerden ödüm kopardı. Ve babaannem beni hep yanında yatırırdı. Bana ninniler söylerdi, masallar anlatırdı. Onları dinlemeden uyuyamazdım. Bana babaannemi hatırlatıyorsunuz siz. Büyükanne istemeden seni çok incittim. Lütfen affet beni. Birkaç gün önce aynı şekilde babaannemi de böyle üzmüştüm.
Bir ziyaretçiniz var. Bay Tripurari sizi görmeye geldi.
Öyle mi?
Vay canına Bay Viplav, dulların evini tamamen yenilemişsiniz. Renkler capcanlı duruyor.
Elimden geleni yaptım ben ama kadınlar bana çok kızdı.
Ne?
Ne olduğunu söyle.
Babaanneniz size bir şey gönderdi. Bu arada Bay Viplav, Bayan Suşma bu insanlara yardım ettiğiniz için çok mutlu. O yüzden ateşi olmasına rağmen size ladu yaptı.
Babaannem hasta mı?
Evet, yani...
Ramu, ben Viplav. Babaannemi telefona çağır.
Hanımefendi, Bay Viplav sizinle konuşmak istiyor.
Ver şunu. Nasılsın oğlum?
Ne oldu babaanne? Hasta mısın sen yoksa?
Aa, evet, yani tatlıları pişirirken elim kaydı ve yandı. Ama sen sakın endişelenme oğlum. Her şey yolunda, merak etme.
Ama Tripurari ateşin olduğunu söyledi bana.
Evet, o daha önceydi. Tripurari unutmuş.
Demek öyle prenses. Beni eve getirmek için bahane uyduruyorsun. Bak bunu bildiğim iyi oldu. Ama biliyorsun burada işim bitmeden gelemem oraya, değil mi? Beni bir tek sen anlarsın babaanne.
Evet tatlım. Sorun değil. Nerede olursan ol, sen mutlu ol. Benim dualarım her zaman seninle oğlum.
Muah. Görüşürüz babaanne. Ne oldu dostum? Demek beni kandırmaya çalıştınız öyle mi?
Hayır Bay Viplav, özür dilerim. Ben gitsem iyi olur.
Tamam git.
Tamam.
Tripurari. O fotoğrafı gazeteye gönderen adamı bulmak için 2 günün var. Onunla kapatılacak bir hesabımız var.
Siz merak etmeyin. Ben halledeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.